on beş Temmuz gazisine ihraç. Önce hakaret, sonra tehdit etti. Almanya'da fişleme baskını. Günün haberleri başlıyor. on beş Temmuz darbe girişiminde başına gelen taşla yaralanarak gazi olan ve Başbakan ile Emniyet Genel Müdürü'nün geçmiş olsun mektupları gönderdikleri polis memuru son kanun hükmünde kararname ile ihraç edildi. Polis memurunun ihracına lise yıllarında gittiği dershanenin sebep olduğu açıklandı. Ankara İdare Mahkemesi'ne dava açan ve darbe girişiminin aktörü değil mağduruyum diyen polis, dava dilekçesinde sözde gerekçeyle ihraç edilmesinin açıkça hukuka aykırı olduğunu savundu. Almanya'da Federal Başsavcılık talimatıyla dört Diyanet İşleri DİTİB imamının evine baskın düzenlendi. Başsavcılık, baskına gerekçe olan soruşturmanın yabancı bir ülke adına casusluk yapmak suçundan yürütüldüğünü açıkladı. Türk devletinin DİTİB üzerindeki etkisi büyük diyen Almanya Adalet Bakanı Heiko Maas, imamların casusluk yaptığı şüphesi onaylanırsa o zaman kuruluşun Türk hükümetinin uzantısı olduğu ithamında bulunulmak zorunda vurgusu yaptı. Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiseri Nils Muižnieks, Türkiye'de ifade ve medya özgürlüğündeki kötüleşmenin alarm verici boyutlara ulaştığını açıkladı. Türkiye'de ifade ve medya özgürlüğü başlıklı uyarı raporunu açıklayan Muižnieks, özgürlüklerin yeniden inşa edilmesi için acil adımlar atılması gerektiğini ve olağanüstü halin acilen kaldırılması gerektiğini söyledi. İfade ve medya özgürlüğünde iyileşmenin önündeki başlıca engelin siyasi irade eksikliği olduğuna da dikkat çeken Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiseri gelinen durumu bilinçlice alınmış kararlara bağladı. iki bin on altının Kasım ayında işsizlik oranı bir önceki yılın aynı dönemine göre bir nokta altı puan artarak yüzde on iki nokta bire yükseldi. Böylece beş yüz doksan bin kişi artan işsiz sayısı üç milyon yedi yüz on beş bin oldu. on beş yirmi dört yaş arası genç işsizliği de üç buçuk puan birden yükselerek yüzde yirmi iki nokta altıya ulaştı. İşsizlik rakamlarındaki artış İşkur kayıtlarına da yansıdı. Son yedi yılda işsizlik ödeneği için yapılan başvurularda üç kat artış yaşandı. Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde ihraç edilen akademisyenlerin yürüyüşüne polis izin vermedi. OHAL kapsamında yürüyüşe izin yok diyen polis amiri bir öğretim üyesini de tehdit etti.
Senden hoca olmaz. Tamam. Senden hoca olmaz.
Onun takdiri size kalmamış. Kimin hoca olduğunu söylemek size kalmamış.
Göreceğiz biraz sonra.
Kalmadı kimin hoca olup olmadığını söylemek.
Biraz sonra göreceğiz.
Ya sen kimin hoca olup olmadığını sen söyleyemezsin burada.
Polis öğrencileriyle vedalaşmak isteyen öğretim üyelerine de müdahale etti. Çıkan arbedede bazı akademisyenler yere düştü. Son çıkarılan kanun hükmünde kararname ile Anadolu Üniversitesi'nden yirmi sekiz, Osman Gazi Üniversitesi'nden de on altı akademisyen ihraç edilmişti.
Endonezya'daki Kokoy Adası açıklarında dalış yapan turistler sığ bölgede bir kafese hapsedilmiş dugong görüntüledi. Deniz ayısı türüne benzeyen hayvanı turistlere göstererek daha fazla para kazanmak isteyen bir balıkçının hapsettiği ortaya çıktı. Dugong, balıkçıyı yetkililere ihbar eden turistler sayesinde özgürlüğüne kavuştu.